Arkadaşlar işte devamı. Başlattık. En son burada kaldık. Ve tam kazanacakken yine hafıza yetmedi. O videoyu YouTube'a attım. Evet, kazandık. İki T L'miz oldu. Birazcık bak. Şimdi onuncu bölüme gelince havuza geçiyoruz ya. Havuza geçince bu sefer sizinle bitkilere bakacağız. Bitkilere. Tabii beş bin T L'm olsun. Ondan sonra bitkilere bakarız. Çünkü bir tane daha şey almak istiyorum. Saksı. Böylece daha çok şeyim olur. Param olur. Yine bu şey geldi mi? Evet. Bu dans eden <laughs> dansöz mü desin? <laughs> Ne dansözü lan? Hmm. Oo, dur dur dur. Kapılıyı görmemişim. Görmeseydim naneyi yiyecektik. Çünkü gör, görmeyince normalde ben şimdi mıknatısı almayacaktım. İyi ki gördüm bak. İyi ki gördüm. Hmm, neyi alsak? Şunu alalım. Bunu koy, bunu koy. <sighs> Bunu koy, bunu koy. <sighs> Neden güldüm? Çünkü şey için güldüm. <laughs> Şey. Ee, her nereye küçük adam mantardan, küçük siyah mantardan koyunca onun arkasına çiçek mantarı koyuyor. Çünkü bu küçük siyah mantar olmayınca hemen zombiler geliyor, sarı mantarı yiyor, ondan sonra ölüyor gidiyor. Şey, önce biz de zarar görüyoruz. Çünkü çim biçme makineleri de onunla birlikte gidiyor. Bay bay diyor. Bay bay diyor, gidiyor.
Bu sefer sanki biraz hızlı başladı. Çünkü baksana daha birinci kıyamet bile gelmedi. Yukarıya bakın. Bakın. Yani. Ya gene ha şey diyecektim işte. İşte bunu diyecek. İyi ki bunu da kilitlemiş. Yoksa gene ben unutacaktım. Çünkü ben her zaman mezar yeni unutuyorum. Mezar yeni alasım geliyor. Tabii ki de alacağım. Mı alacağım. Çünkü mezarlar yüzünden ölüyoruz zaten. Hele ilk önce ikinci kıyamet olunca, ikinci kıyamet bitince lan aman neyse, şeyi yanlış yere koydum. Mısır'ı oraya normalde yetmiş beşliği koyacaktım. yetmiş beşlik mantarı. Büyük mantarı. Ama mısır koydum. Aynen. <sighs> Bu arada siz, size de benimki gibi telefonunuza zombilere karşı iki inmiyorsa daha zombiler, yani robotu öldürünce zombilere karşı indireyim diyorsunuz ya. Bazılarınız öyle diyordu. Ha daha çünkü zombilere karşı bir bitmiyor. Daha baksana çekiyorum daha. Çünkü ben öldürdüm. Daha buraya çekiyorum bak. Daha robot ikinci kere ölebilir. Kapılı ee, hmm, anladım. Lan öldü kapılı. Zaten ölecek, ne bekliyoruz? Zaten ölür ki. Ya ne olacaktı? Ölmeyecek de uçacak mıydı? Uça, uçurtmaya evin baca, bacasından mı girecekti?
Ama öyle olsaydı oyun zor olur. Yani şu an zor olur. Öyle bir zor olurdu ki. Um, bir beşinci deneyişte bitirdim. <laughs> Ya da beşinci ya da birinci ya da ikinci, üçüncü, dördüncü. Aha bizimki gene geldi. Aferin. Aferin. Aa niye dondunuz? Kim dondurdu sizi?